Hayırlı işler abi.
Yakup abi hoş geldin. Kerim abi.
Geliyorum abi. Geliyorum geliyorum.
Köşeden başlar bu adam her zaman.
<laughs>
Kerim abi gelsene abi. Bu taraftan durma abi.
Hayırlı işler.
Günler Yakup Çetin kardeşim.
<laughs> Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Çekime devam diyorsun ya.
Aynen öyle.
Yakup abi, bizim Kerim abiyi de çek.
Çekelim abi. Kerim abi zaten bizde her zaman.
Biz seni takip ediyoruz yurt dışından.
Allah razı olsun. Neydi abi isim?
Duran Cihan.
Duran Cihan abi.
Bütün Kutçalıyım ben abi.
Nerelisin? Kuşçalı, tamam.
Bütün Kutçalılara selam olsun buradan. Bütün Bozkurt'la da inşallah.
Aleykümselam abi. Elmalar nerenin dayı?
Elma Aslantaşı.
Arslan taşını bereketli olsun. Hayırlı cumalar.
Elma çok tatlı.
Aynen abi. Mahsuller baksana hep el emeği.
Yem yeşil maşallah vallahi.
Doğal.
Doğal doğal kekik, nane, erik kurusu, kekikleri var, marulu
Doğalından kekik, nane, bu erik kurusu,
Nereden yoluyorsun
var,
kereviz.
abi bunları?
roka var.
Nereden yoluyor?
Bu yalnızca köyünün
Yalnızca köyünün. Maşallah. E şu Arslantaş dedin.
Aslan taşı.
Ha, arkadaş Arslantaş'tı o zaman.
Elma çok tatlıymış Yakup kardeşim vallahi.
Afiyet olsun abi. <laughs> İkramlı satışlar devam ediyor Cuma pazarında değil mi?
Aynen.
Tadına bakmadan yok <laughs> satışımız.
Tadına bakmadan.
<laughs>
Bak söylesene lan sen de.
yüz lira vereceğim abi.